Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok olan Allah'ım! Rabbim, Ramazan ayını samimiyetle sürdürmeyi, aynı samimiyetle iftara kavuşmayı, bu ay boyunca ve ömrümüz boyunca kendimizi imanla tutmayı, imana tutunmayı, bu ayın kadir kıymetini bilmeyi, zamanımızı ve mekanımızı vahiy ile yeniden inşa etmeyi, ömür boyu sürdürmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, hamdin ve şükrün yollarını bize Kur'an'la öğreten Rabbimiz. Ey Kur'an'ı Ramazan'da indiren, bize tenezzül buyuran Rabbimiz. Ramazan-ı Şerif vesilesiyle Kur'an'la bütünleşmeyi, Kur'an'la yürümeyi, Kur'an'la bakmayı, Kur'an'la düşünebilmeyi ve Kur'an'la yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Amin.